At 242 kız tuttu sizlerin sikim. Merhaba arkadaşlar. Video çekmek istedim. Sıkılıyorum video çekmeyince. Video çekmek istedim. Kardeşimle oynayacağım Driving Empire'ı. Peki, do you love me? Tony. Kanala abone olmanızı tabii ki bekliyorum. Beklemeyecek halim yok. Şöyle. Evet lan, böyle görebilirsiniz aslında. Ben niye göstermiyorum kaç saat ya? 8 dakikalık biraz önce video çektim. İzlersiniz böyle.
Sarışın, filozofen yıldız geliyor. Yıldız
Arkadaş ben. Şöyle çok güzel oluyor. Ben de gözüküyorum zaten. Annem beni kalbiyle. Arkadaşlar, bugün belki edit yaparım. Videoyu
You got me like crazy that you calling me.
Şakaya hoş geldin arkadaşlar. Karakterim Miko değil mi bak? Şu zıplayan bir tane piç var ya benim. Kiki, ananı. Arkadaşlar, en son GTR'ımız vardı hatırlıyorum. Ben GTR sattım. Arkadaşlar kardeşim yan odada oynuyor. Bir selam desene. Alo. Sesi gitti arkadaşlar. Şu anda da konuşuyordu.
Selam.
Yan odada ama bağırınca hayvan gibi ses çıkıyor bu arada. O odada bilgisayardan oynuyor. Seslerini belki duyarsınız.
Abi internet gelmiyor.
İnternet bağlı. Arkadaşlar yan oda şurada. He bak, ben bu odada. Ben evin en son odasındayım. O hemen yanındaki odada. Şimdi arkadaşlar 267 bin bütçemiz var. Amına koyayım, kamera burada bak. Bir buraya bakarım, bir buraya bakarım, bir buraya bakarım, bir buraya bakarım da editör benim, nasıl yapacağız? Arkadaşlar işimizi büyütüp bir tane kamera, bir tane bilgisayar. Bu bilgisayardan yetmiyor. Çünkü benim bilgisayarım değil. Abimin bilgisayarı. Ama kendime bir tane daha bilgisayar alıyorum. Sizlerin sayesinde 20 ananı sikeyim. 20 bin alıp bir tane daha alıyorum.
Abi ne oluyor?
Yok bir şey. Yok bir şey. Yapabiliyorum. Ya amını Arkadaşlar geri geldim. 2 dakikalık videoyu yine kestim.
Abi ne oluyor?
Bir bağır mı? Boş yayın arkadaşlar sonra.
Abi niye bağırıyor?
Söz. Arkadaşlar şimdi arabamızı seçiyoruz. 263. 260.
Abi ben bu arabayı alamadım.
Hangisini?
Bir tane o mavi olan var ya.
Şey mi 2023?
He he.
O alınmıyor, paralı zaten.
Ne?
Paralı.
Ne yok?
Arkadaşlar bağlıyorum.
Tamam, duyuyor değil mi beni iyi?
Hı hı.
O araba alınmıyor.
Niye?
Koleksiyon arabası o.
Ya ben de koleksiyon yapacağım.
Koleksiyon parayla yapılıyor, Robux'la.
Tamam, ver yapayım.
200, senin paran kaç? 300 bin mi ne?
Ya bilmiyorum. Ya.
Şu en köşede yazıyor bak.
Bakayım. 400.
400 bin.
He. Ay 4000.
4000 hiç çalamam ki. 4000 olmaz, oyun başta.
Ay 400 bin de of.
40 bin mi 400 bin mi?
400.
400. Emin misin?
Hı hı.
Bak 2023 McLaren 750S kupon var, görüyor musun?
Bak yapma.
Görüyor musun o arabayı?
Görüyorum.
Onu arabayı al, çok hızlı araba, 285 basıyor.
Ama beğenmedim.
O zaman burada bir tane var.
Modeli ve rengi.
Rengi mi kötü? Rengini sen yapabiliyorsun.
Ama yine de arabanın şekli kötü.
Bilmiyorum, o sana kalmış bir şey. Arkadaşlar 321 basan Tesla var.
Tesla yok mu burada? Nerede?
Bak şimdi yan odası nasıl geleceğim yanına gösteremem de. Bak şimdi
Ay oradan göster oradan. Bağlat kameraya.
kamera bağlanamıyorum abim. Öyle bir şey yok.
Of fark etsin bir kararına belki daha iyi.
Sen bilgisayardan oynuyorsun, telefondan oynuyorsun.
Ay.
Tabletten oynuyorsun yani, iPad'den. Kime hava atıyorsun?
Hadi.
Bak yukarılara çıkıyorsun, tamam mı? Birazcık.
He. He.
2027 lan nerede Tesla kaldırıldı sanırım. Tesla kaldırıldı.
Tesla. Ya ben Tesla istiyorum ya. Çıkarım.
Tesla kötü araba zaten. Bak bir tane araba var 2007 Valor East diye görüyor, gördün mü?
2007 mi?
2027 Valor.
27'ye daha girmedik.
Ya var bak şurada bak. Kameraya bağlayayım, bekle. Sen şu an beni görebiliyorsun. Bak şu an kaç yapıyorum? Ne yapıyorum şu an?
Fikir.
He, görebiliyorum. Şurada bir tane bak şu 2027 Valor East D var, gördün mü?
Hı hı.
Onu al.
Abi o da kötü ya.
Güzel araba, boş ver. Bu bin basıyor.
Bok gibi.
Hadi bir tane araba beğen.
Ya ben beğenemiyorum.
Arkadaşlar ben Endombili alacağım. Videoyu 2 dakika durduruyorum. Su içeceğim. Arkadaşlar kardeşim videolara ayrıldı. Da, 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 da. Şarjı bitti. 2 de bitti. Şş, Esmer diye o gey resim var. Yanlışlıkla elim çarptı, özür dilerim. 3 dakikalık. Ben 6 dakikalık klasik bir video istiyorum.
Ananı arkadaşlar ananı kim ya? Bir dur, ananı babanı kasanı bacağını. Ya oğlum araç çubuğu geldi bana. Bu ne? He şeymiş pardon, bilgisayarda oynayınca oluyor. Ha şöyle daha iyi siz. Beni görmeyin, bunu görün. Benden önemli şey. Bu benim şu an param. Ananı sikeyim. Aa, arkadaşlar elime bıçak girmedi tabii ki. Niye yalan atıyorsam? Arkadaşlar şu an kamera tutacağı olmadığı için bizim minik kardeşin bir sulu var, ona bağlıyorum. Adı ne? Stanley. Bilmiyorum valla ne olduğunu, ilk kez duyuyorum. Görürsünüz şimdi. Bakalım. Şu yan tarafta hazır diyor. Bu ne? Hazır. Ananın amık hazır. 25 bin çok iyi para bu arada. 25 bin dolar yani. Gerçek hayatta diyeyim Mr. Beast gelse şu an dese ki götten verirsen sana 250 milyon. Götümü açar 20 tur veririm. Üf ne araba lan bu? Kaç basıyor lan bu? İbenin aparkası. Oğlum bu ne gidiyor lan? Ananı gördünüz mü arkadaşlar? İşte 150 bin, 150 dolar gitti benim eksi. Ya oğlum ne hazır şeymiş amına koyayım ya. Oo araba aldım. Yine araba aldı, gördünüz mü abim ağlayın. Ananı sikeyim, yanındaki aynadan kendimi gördüm. Abim yanlış oldu. Dü dü dü. Gel ananı sikeyim yanlış oldu. Kaçta gittim? Fiu. Oo 52 dolar aldık. Gerçekte 3000 lira yapıyor. Şaka şaka. Ay yok lan, yapabilir 52 dolar. 3000 lira bak yapıyor olabilir. Ananı sikeyim. Como formally broken most yapı. Kardeşimin eşya şarjı bitmiş olabilir ama kendisinin şarjı bitmedi. Ha, yan odada bir şey oynuyor şimdi. Voleybol oynuyor piç. Arkadaşlar ben şu arabayı satacağım ya. Bu araba kötüymüş zaten. Öyle boşuna almışım. 220 bine sattım. Seni kaça satayım? Bunu da satacağım. Dur. Bu 220 binden fazladır ya. Boş ver, satmayayım ben. Ben senin hızını deneyeceğim. Arkadaşlar vallahi küçük kardeşim. Vallahi özür dilerim. Çok küçük bir kardeşim var şu an. Enanı sikerim. Evde 2 yaşında. Oğlum çok mutlu oluyor o çocuk kardeş. Yani kardeşim değil. Yeğenim. Ama kardeşim diyorum. 2 yaşında. Sarışın bir tane. Biz de sarışınız da. Arkadaşlar biz cam gibi çocuklardık ama bizi de kırdılar, keskin olduk. Özlüyorum ben. Kaç gitti lan o? 300 mü gitmişti o saat? Ben göremedim. Cam gibi çocuklardı da kırdılar bizi. Ondan keskinleştik.
Ananı sikeyim, orospu çocuğu nasıl geçti beni? 312. 312 gidiyor. Gördüm, 312'yi gördüm. Gidiyor. Eşhedü enne. Bak gördün mü, 400'e çıktı. Arkadaşlar, video bitiyor. Hey, my name is Ümit the Man's best in the Bratlo Moon. Düş düş anasın amına kodumun tın elfin nestibin viti boş FIFA and passing. Lepetite fif elitimi fesin. No no no. Ne diyecektim? Ananı pasan. Görüşürüz arkadaşlar. Telefondan yapıyoruz, o yüzden mecburuz. Şuradan çıkan kanallara, şuradan çıkan kanallara, şurada şurada çıkan videolara abone olmayı unutmayın. Çünkü oradan videolar çıkmayacak. Arkadaşlar, durumumuz yok bu bilgisayarın. Paramızla aldık. Tabii ki şey yapmıyorum ama tek istediğim şey ananı sikim. Ah, vallahi kestim bu sefer elimi. Boş ver. Beğenmenizi istiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Man.
Lingangu li guli guli wacha lingangu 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 li guli.